Karbonhidratlarla ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Riboz ve deoksiriboz şekerleri yapıcı ve onarıcı şekerlerdir. Evet arkadaşlar, bunlar doğru. Ve bu yüzden zaten yapıcı ve onarıcı oldukları için riboz ve deoksiriboz şekerlerini biz enerji verici olarak kullanamıyoruz. Ve buradan öğrencileri elemeye çalışıyor ÖSYM arkadaşlar, dikkat edin. Maltoz bitkisel disakkarit çeşididir. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Bitkisel disakkarit çeşitleri maltoz ve sükrozdur. Bitkisel. Laktoz ise hayvansaldır. Kloroplast taşıyan fotosentez yapabilen bir bitki hücresi tüm monomerlerin sentezini gerçekleştirebilir. Evet arkadaşlar, gerçekleştirebilme ihtimali var. Şimdi özellikle biz şöyle öğrenmiştik. Laktoz hayvansal olduğu için genellikle bitkiler tarafından üretilemeyen bir disakkarit çeşidiydi. Ama şöylelikle şeker pancarı gibi bazı bitkilerde yardımcı proteinler tarafından biz laktoz, galaktoz sentezi yapabiliyoruz arkadaşlar. Bitkiler yapabiliyor daha doğrusu. Bu da doğru. Galaktoz ve laktoz sentezi bitki hücrelerinde gerçekleşmez. Böyle bir kesinlik kurması yanlış arkadaşlar. Çünkü bazı bitkiler dediğim gibi yapabiliyor. Cevabımız Denizli. Glikoz, galaktoz ve fruktoz izomer şekerlerdir. İzomer de arkadaşlar kapalı formülleri aynı. Aynı. Açık formülleri farklı olan bileşiklerdir arkadaşlar.